diye bir şey var. Bunlar çok da becerikli olmadıkları için övünürken kendi hatalarını falan da dışarı vuruveriyorlar. Aynen bu haberde olduğu gibi. Aslında o haber içeriden sızdırılmış olduğu anlaşılan bir haber. Çünkü diyorlar ki AKP'liler, yani bu Sezen Aksu sevilen bir sanatçı, ondan siz uğraşmayın. Devletin aygıtları var. Devlet uğraşsın bir defa. Tabii parti eşit, devlet eşit, Cumhurbaşkanı olunca yani siz işaret edin, işte ondan uğraşacaklar olur. Çünkü ona ilişkin bir şey söyleyince siz sonra sizi eleştiriyorlar, yapmayın, gerek yok, başkaları yapsın diye bir defa uyarıyorlar. Biz yaparız diyorlar. Onlar, o da diyor ki evet işte o zaman siz yapın diyor. Ve böylece 81 il başkanı, zaten Cumhurbaşkanı'nın aynı birazdan söyleyeceğim, Özgür Özel çok değerli bir grup başkan vekili. Ben o çocuğu bir panelde, canlı bir panelde, aynı paneldeydik. Canlı konuşmasını da izledim. Fevkalade nitelikli, yetenekli, hazır cevap, bilgili bir politikacıdır ve CHP'nin de grup başkan vekilidir. O bir şey veriyor, bir önerge veriyor, yasa teklifi. Yasa teklifi bu Cumhurbaşkanına hakaret maddesinin, yani Türk Ceza Kanunu'nun 299. maddesinin kaldırılması konusunda. Benim hep savunduğum bir şeyle başlıyor. Diyor ki <laughs> bu madde diyor partisiz ve tarafsızlık yemini etmiş olan Cumhurbaşkanı için ve sorumsuz, tabii onu söylememiş ama anayasaya göre Cumhurbaşkanı eski anayasaya göre sorumsuzdur da. Çünkü bütün icra yetkisi başbakandadır ve meclistedir ve yargıdadır. Tabii yeni anayasa, bütün o meclisin, anayasanın meclise ve hükümete, zaten hükümet şeye bağlı ya, gene de yani başbakana ve yürütmeye ve yargıya verdiği yetkileri anayasanın ve bağımsız kurumlara verdiği yetkileri tek kişide topladı. Artık ne meclisin esamisi okunuyor, kimse kusura bakmasın. Meclis de buna boyun eğmiş durumda. Yani Cumhurbaşkanı'nın karşısında. Çünkü tek başına meclisin verdiği kararla imzalanan anlaşmalardan bir gece yarısı çıkıveriyor. Yani meclisin hangi yetkisi kaldı o zaman, hangi elinde ciddi bir yasama yetkisi kalmış oluyor ki? Ayrıca kanun hükmünde kararnameler yayınlıyor. Kanun hükmünde zaten adı üstünde ve yani meclisin işini kendisi yapıyor. Çok özel hallerde işte özel şeyleri var ama onu da yorumluyorlar kendilerine göre. Onları da istedikleri gibi eğip büktükleri için yani yasama yetkisini de Cumhurbaşkanı eline almış durumda. Yargıya tümüyle hakim. O kadar hakim ki <laughs> yani bütün yüksek yargıyı kendisi atıyor. Ayrıca sekreteri olan, bakan adıyla sekreterliğini yapan <laughs> Adalet Bakanı yargının bütün tayinlerini ve terfilerini belirleyen kurulun, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun eskiden yüksekti, sonra onu hoşlanmadılar yüksek olmasından, budayı verdiler. Kurulun başkanı, başkan vekili de işte müsteşarı, zaten <laughs> oraya baktığınızda işte bir Adalet Bakanlığı bürokrasisi hakim, bir de şeyler var, seçilenler var, onları da Cumhurbaşkanı'nın etkisinde olanlar veya bizzat kendisi seçiyor filan. Yani böyle bir şeyde. Şimdi bakıldığı zaman ben size küçük bir şeyi anımsatayım tekrar. Daha önce de anımsatmıştım. İran devrimine baktığınız zaman şöyle bir şey görüyorsunuz. Orada Hümeyni ve dinciler çarşıya hakim. Dinciler aynı zamanda çarşı, yani mollalar çarşı ticaretle işbirliği halinde. Bir de TUDE, Komünist Partisi işbirliğiyle Şah'ın otoriter rejimi düşürüldü. Ve ondan sonra yavaş yavaş dinciler bütün sendikalara, yargıya, bütün sivil toplumlara ve devlet kuruluşlarına sızdılar, yargıya da sızdılar. Ondan sonra Kasap adıyla bir adam çıktı. Şimdi Fransa'da hala yaşıyor. Kendisi bizzat makinalı tüfeği filan da kullanarak insanları kurşuna dizdi. Bunların içinde o zamanki işte İstihbarat Teşkilatı Başkanı General var, bilmem şu eski başbakanlar, bakanlar var filan, felaket bir durum. Nasıl yaptı bunu? Yargıyı ele geçirip yaptı ve kendisine destek veren TUDEH üyelerini de sokaklarda, vinçlerde sallandırarak idam etti. Allah'tan Türkiye'de idam cezası yok. AKP'ye destek veren, kendilerini liberal solcu sayan veya eski solcu sayanlar sadece hapisle kurtardılar. Bir bölümü de dışarı çıktı falan. Ve şey de öyle, cemaat de öyle. Yani onlar aynı yağmurda ıslanmışlar, aynı yollarda yürümüşler. Hem yetmez ama evetçiler hem cemaatçiler. Cemaatçiler tabii bir de utanmadan darbeye kalkıştılar, hadlerini bilmeden iyice onlar cezalanıyor. Böyle bu işler böyle. Şimdi bu açıdan baktığınızda tabii Sedef Kabaş ve Sezen Aksu olaylarının sadece gündemi değiştirmek değil, devlet aygıtının suistimal edilmesi, devlet şeyinin varlığının suistimal edilmesiyle bağlı olduğunu görüyorsunuz. Bu arada bir felaket yaşanıyor değerli izleyiciler. Yani biliyorum evlerimizde hiçbirimiz ısınamıyoruz. Biliyorum hiçbirimiz mutfak masrafını yeterince karşılayamıyoruz. Bunları biliyorum. Ama biliyor musunuz ki Türkiye'de üretim durdu ve üretim çünkü İran'ın verdiği doğalgaz durdurulduğu için durdu. Ve üretimin durması ne demek biliyor musunuz? Hemen size bir sayı söyleyeyim. Günde 1 milyar dolarlık ihracat Günde 1 milyar dolarlık ihracat zararımız var. Bizim cebimizden çıkıyor, bizim cebimizden. Ne iç piyasaya üretim yapılabiliyor, ne dış piyasaya üretim yapılabiliyor. Daha da korkuncu üreticiler, fabrikatörler, sanayiciler, özellikle küçük olanlar işletmelerini kapatıyorlar. İflas edecekler, ediyorlar. Yani durduruyorlar zaten işçilerini izin veriyorlar, makinaları kapatıyorlar. Yani dehşet verici bir fırtınayla karşı karşıyayız ve biz neyi konuşuyoruz? İşte Sedef Kabaş tutuklanmış, Sezen Aksu Adem'le Havva'ya ne demiş filan. Doğru. Gündemi yakaladılar ve bütün, ama şunu unutuyorlar. Ne olursa olsun Sedef Kabaş'ın tutukluluğuna itiraz edenler de, Sezen Aksu'nun lehine konuşanlar da mutfaklarına girdikleri zaman tencerelerinde kaynatacak <laughs> et hiç bulamıyorlar da yemek de bulamıyorlar. Ve evlerinde donuyorlar. Millet sobalara hücum etti filan. Dolayısıyla böyle bu gündemi değiştirmek, bilmem zamları unutturmak, şunu yapmak, bunu yapmak hiçbir işe yaramayacak. Çünkü bunlar maalesef bütün Cumhuriyet'in birikimlerini ve kendi aldıkları vergileri hiçbir toplum yararına bir yatırıma harcamadılar. Kendi oligarşilerini beslediler. O beşli kardeşler, beş kardeşler, altı kardeşler oldu filan ya, 6-7'dir onlar aslında. Onları beslemeye verdiler ve biz hem üşüyoruz, hem açız, hem de hapisteyiz. Hadi bakalım buyurun seçime. Hadi bakalım bu baskı ve bu korkuyla daha çok konuşursanız sizi de hapsederiz diyor. Buyurunuz Sayın Merdan Yanardağ.
Hiç kimseyi hapsedemezler hocam. Bütün Türkiye'yi hapsedecek halleri